Şimdi gündelik hayatlarımızda nostalji aşığı insanlar var. Yani eskiye yönelik, eski özleyen insanlar var. Bunun haricinde yani şöyle tarif edeyim. Dünya üzerinde elektrikli olup da vitesli bir araç da yok. Yani bunu mahrum bıraktılar birazcık manuel severleri. Biz de buna dayanaraktan bir araba üretelim dedik. Hem insanlar hayatlarında görmediği en eski arabalardan bir tanesini hem de elektrikli versiyonu, ekstra olarak da manuel versiyonunu üretelim dedik. Satış fiyatı 100 bin dolar. Elimizde kalıpları bulunan önceden yapılmış bir aracımız kısa sürebiliyor. Yani zaman olarak maksimum 5 ay içerisinde. Çünkü el üretimi. Onun altını çizmek istiyorum. Bakın bu araçlar fabrikasyon değil. Bu araçlar tamamen el üretimi olduğu için 5 ay kadar bir süreçte üretiyoruz. Ama elimizde önceden üretmediğimiz kalıpları bulunmayan bir aracı da yaklaşık üretim süreci 8 aya kadar sürebiliyor. Dünya üzerinde klasik araba temasında modernize araç üreten kimse yok. Yani mesela biz bu aracımızı klasik ama elektrikli imal ettik. Şu anda üstünde jöl aküler bulunmakta. 22 kW'lik bir motor var. Jöl aküler bulunmakta. Menzilimiz şu anda net olarak 200 kilometre. Ama tabii lityum diye adlandırdığımız daha güçlü akülerimiz var. Onlarla 500 kilometrenin üzerinde bir menzile ulaşıyor araç. Paha biçilmez olarak görüyorum.